Merhaba, benim adım Masha. Şu anda hayatımda çok zor bir dönemden geçiyorum. Size bunu anlatmak istiyorum çünkü fikrinizi öğrenmek istiyorum. Arkadaşlar, sanırım evlat edinildim. Şaka yapmıyorum. Bu düşünce uzun zamandır aklımda. Bir ay önce bunu aileme sormaya karar verdim. Her şeyi inkar ettiler. Elbette hayır, kızım saçmalama dediler. Bunu da nereden çıkardın ki? Çok üzüldüler. Annem migren hastası. Konuşmamızdan sonra 3-4 gün boyunca migren yüzünden yattı. Elbette tüm bu olanlardan dolayı kendimi çok suçlu hissettim. Ama onlara inanmamak için birçok sebebim vardı. Gerçek ya da üvey olsun, ailemin onlara getirdiğim her kanıta karşı bir açıklaması vardı. Ama bunlar beni ikna etmedi. Gerçeği bilmiyorum. Ve bu beni çıldırtıyor. Ben evlatlık bir çocuğum. Ve sizin tüm hikayeyi dinledikten sonra ne düşündüğünüzü gerçekten bilmek istiyorum. Başlamak için size kendimden ve ailemden bahsedeceğim. 16 yaşındayım. Küçük bir kasabada yaşıyoruz. Bu yıl okula gitmedim. Çünkü son olaylar psikolojimi gerçekten çok kötü etkiledi. Annem çalışmıyor, ev hanımı. Babam emlak işleriyle uğraşıyor. Bir erkek kardeşim var. Benden 5 yaş küçük. Maddi sıkıntımız yok. Kötü bir hayatım olduğunu söyleyemem. Biz, dertleri ve sevinçleri olan sıradan bir aileyiz. Evlat edinildiğim düşüncesi, okulda genetik dersi gördüğümüzde aklıma geldi. Annemin, babamın ve kardeşimin gözleri mavi. Ama benim kahverengi sınava hazırlanırken fark ettim ki genetiğe göre, iki ebeveynin de gözleri mavi olduğunda çocuklarının da mavi gözlü olma ihtimali %99. Yeşil göz ihtimali %0,5. Kahverengi göz ihtimali de %0,45 arkadaşlar, yarım yüzde, yani 2 yüzde bir ihtimal. Bu gerçekten çok düşük bir ihtimal. Üstelik ailede bir tek benim saçlarım kıvırcık. İnternette bu konuda net bir şey bulamadım. Ama göz rengimi de düşününce insanın kafası karışıyor. Annemin saçı düz, babamın saçı düz, kardeşimin saçı da düz. Eğer saçlarım sadece hafif dalgalı olsaydı takmazdım. Ama benim saçlarım gerçekten çok kıvırcık. Bu konu hakkında düşünmeye başladığımda başka birçok farklılık da fark ettim. Örneğin kardeşimin yanaklarında anneminki gibi gamzeler var. Hem babamda hem de kardeşimde dişler arasında aynı boşluk var. Abartıyorsun diyebilirsiniz ama kardeşimin ayak tırnakları bile anneminkilere benziyor. Baş parmak tırnağı devasa ama serçe parmak tırnağı neredeyse yok. Dediğim gibi kardeşimin gözleri mavi ve saçları düz. Yani anne babadan bazı özellikleri almış. Ama benim tamamen farklı olmam sizce de garip değil mi? Ve bir başka kanıt, annem sürekli diyet yapar ama kilo veremez. Babamın da kilo problemi vardı. Bir keresinde doktor ona, eğer kilo vermezseniz kalp problemleri yaşayabilirsiniz, demiş. Bu yüzden diyete başladı ama bir gram bile veremedi. Annem, babam ve kardeşim hep çok iştahlı, evde sürekli bir şeyler yenir, birileri hep bir şeyler atıştırır. Ama ben Yemeğe karşı ilgisizim. Bazen yatağa uzanmışken hatırlıyorum ki o gün yemek yememişim. Herkes çok az yediğimi söylüyor. Ama ne yapayım, canım istemiyor. Çok yiyemiyorum. Evdeki diğer herkesin aksine ben tek kilo almak isteyen kişiyim. Herkes bilir ki bu tür şeyler kalıtsaldır. Gerçek çocukları olsaydım ben de onlar gibi iştahlı olmaz mıydım? Bu kadar fark normal mi sizce? Bir de şu var. Kardeşim tüp bebek yöntemiyle doğmuş. Bunu kimse bana söylemedi ama bunu çok önceden fark ettim. Bir gün annemin ağladığını duydum. Yanına gittim ama o telefonda konuşuyordu. Beni fark etmedi. Teyzemle konuşuyordu. Yine olmadı. Buna bir servet harcadık. Artık bıktım. Çocuk yapamıyorum. Kabul etmeliyim. O zaman şöyle anlamıştım. Bir çocuk daha yapamıyorum. Ama sonra düşündüm de o konuşma belki de şunu ifade ediyordu. Ben hiç çocuk yapamıyorum. O konuşmadan 2 yıl sonra kardeşim doğdu. Demek ki annem denemeye devam etti ve sonunda hamile kaldı. Kardeşimi çok seviyorum, kan bağımız olsa da olmasa da. O da beni seviyor. Ama ya bir gün gerçekten kardeşi olmadığımı öğrenirse, beni sevmekten vazgeçerse? Bu düşünce beni korkutuyor. Ve benim için en büyük kanıt şu. Tüm çocukluk fotoğraflarım 1 yaşından itibaren başlıyor. Bebekliğime ait bir tane bile fotoğraf yok. Annemin hamileyken çekilmiş fotoğrafı da yok. İlk fotoğrafım ilk doğum günüme ait. Ailem hep şöyle derdi. İlk yıl fotoğraflarını bir sabit diskte saklıyorduk. Ama taşınma sırasında kayboldu. Çok saf olduğum için inanmıştım. Ama düşünsenize, bir insan ilk çocuğunun hiç değilse bir fotoğrafını bastırmaz mı? Çerçeveye koymaz mı? Buzdolabına magnet yaptırmaz mı? Babam da, yapacaktım ama yetişemedim, demişti. Senin doğduğun yıl çok yoğunduk, işler karışıktı, taşınma vardı. O yüzden basmamışlar. Yıllarca buna inandım. Ama sadece bir çocuk buna inanır. Bence anne ve babam evlendikten sonra çocuk sahibi olamadılar. Belki annem o zamanlar da tedavi görüyordu ama hamile kalamadı. Ve beni evlat edindiler. Ama kendi çocuklarına sahip olmak istedikleri için tedaviye devam ettiler. Annemin telefonda dediği gibi buna bir servet harcadılar ve sonunda bir çocukları oldu. Elbette kardeşim doğunca beni terk etmediler. Beni büyütmeye devam ettiler. Ama ben hayatımdaki en önemli gerçeği bilmeye hakkım yok mu? Beni öz çocukları gibi seviyor olsalar da biyolojik ailemi bilmeye hakkım yok mu? Elbette var. Ve ne olursa olsun bunu öğrenmek istiyorum. Ayrıca merak ediyorum, beni kim evlatlık verdi? Nereden alındım? Bununla ilgili bir teorim var. Şöyle düşünüyorum, çocuk esirgeme kurumlarından çocuk almak için yaş sınırları var. Yani belli bir yaşta olmanız gerekiyor. Anne babam o zamanlar çok genç olduğu için resmi yoldan beni evlat edinememiş olabilirler. Bu yüzden beni ya bir aile ya da yalnız bir anne onlara vermiş olabilir. Peki kim? Benim cevabım teyzem ve eniştem.
Bazı ailelerde bir çift çocuk sahibi olamazsa diğer çift onlara kendi çocuğunu verir. Bu şekilde sevdiklerine yardım edebilirler ve çocuğun iyi bakılacağını bilirler. Neden teyzemle eniştemin gerçek ebeveynlerim olduğunu düşünüyorum? Açıklayayım. Öncelikle eniştemin gözleri tıpkı babamınki gibi mavi ama teyzemin gözleri kahverengi. Bu göz rengi sorununu açıklar. 3 çocukları var. 2 kız, bir erkek. Küçük kızın saçlarını görseniz eminim siz de bana hak verirsiniz. Çünkü onunki benden bile kıvırcık. Ve bir başka kanıt, eniştem dışında ailede herkes çok zayıf. Başka bir ülkede yaşıyorlar ama hangi ülkede olduğunu söylemek istemiyorum. Ben küçükken her yaz ziyarete gelirlerdi. Sonra gelmeyi bıraktılar. Sanırım çünkü teyze, yani gerçek annem beni görmekte çok zorlanıyordu. Belki de beni verdiği için pişmanlık duyuyordur. Aklımda silik bir anı var. Teyzemin kucağındayım, saçımı okşuyor ve ağlıyor. Sonra annem geliyor, beni alıyor ve başka odaya götürüyor. Bu anı çok net değil, o zamanlar çok küçüktüm. Uydurduğumu sanmıyorum. Ama hatırladığımda sanki biri saçımı okşuyormuş gibi hissediyorum. Bu arada teyze ağlarken bir melodi mırıldanıyordu. O melodiyi hala hatırlıyorum. Eniştem babamı aradığında bizimle, yani benimle ve kardeşimle konuşur. Bana hep çok naziktir. Nasılsın der. Bir şeye ihtiyacın var mı? Gelemiyoruz ama bir paket gönderebiliriz der. Benim gerçek babam eniştem. Ve bir gün ne pahasına olursa olsun bunu öğrenmek istiyorum. Peki şimdi ne yapacağım? Büyük ihtimalle DNA testini duymuşsunuzdur. Ama bunun için ebeveynlerimin DNA örneklerine ihtiyacım var. Gizlice alırım diye düşündüm ama sadece filmlerde öyle oluyormuş. Mesela DNA testi tükürükle yapılabilir ama örnekleri uzman kişinin kendisinin alması gerekiyor. Yani sakız getirip laboratuvara veremezsiniz. Bir gün ailemi bu testi yapmaya zorlamak istiyorum. Ama beni endişelendiren şey şu. Ya sonuçta gerçekten onların çocuğu çıkarsam gözlerinin içine nasıl bakarım? Bu öyle kolayca unutulacak bir şey değil. Düşünsenize, çocuğunuz size inanmıyor ve DNA testi yaptırmak istiyor. Bu sizi yaralamaz mıydı? İşte benim hikayem böyle. Sizce evlat edinildim mi? Yoksa sadece saçmalıyor muyum? Şüphelerim. Sizce haklı mı? Yorumlarda düşüncelerinizi paylaşın lütfen. Sizce teyzemle eniştem gerçek ailem olabilir mi? Görüşlerinizi duymayı çok isterim. Siz de burada kendi hikayenizi görmek isterseniz, bilgi bölümünde yer alan e-posta adresimize gönderebilirsiniz. Vaktinizi ayırdığınız için teşekkür ederim. Lütfen yorumlarınızla bana yardımcı olun. Buna gerçekten ihtiyacım var.